Şefaat ya Resulallah, gözlere nur, başlara taçsın. Şefaat ya Resulallah, hasta kula bir ilaçsın. Şefaat ya Resulallah. Günahkarım yüzüm kara, belki düşer isem nara, ancak olur senden çare. Şefaat ya Resulallah. Günahla geldim bu yaşa, bilinmez ne gelir başa, cehennem kaynayıp taşa. Şefaat ya Resulallah. Ümmetim diye yanarsın, dar günde bizi anarsın, mümine Kevser sunarsın. Şefaat ya Resulallah. Ehli beytin babasısın, gönüllerin sevdasısın. Sen Muhammed Mustafa'sın. Şefaat ya Resulallah. Mümin olan sever seni, sevgiyle över seni. Mahşer günü çağır beni. Şefaat ya Resulallah. Ahirette gülmek için, yanınıza gelmek için, iman ile ölmek için, şefaat ya Resulallah.